Herkese merhaba. Bugün sizin için süper eğlenceli bir deneyim var. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bir balonu gazozla şişireceğiz. Bakalım neler lazım? İlk önce bir balona ihtiyacımız var. Buldunuz mu? Harika. Sonra bir şişe gazoza ihtiyacımız var. Herhangi bir gazlı içecek olabilir. Ve son olarak bir şişeye ihtiyacımız var. Kolay. Ay, değil mi? Tamam, başlayalım. Birinci adım, gazozu yavaşça şişeye dökün. Dökülmesin diye dikkatli olun. İkinci adım, balonu alın ve ağzını biraz gerin. Şimdi şişenin ağzına geçirin. Sıkıca oturduğundan emin olun. Unutmayın, gazoz henüz balona girmesin. Şimdi şişeyi dik tutarak balonun ağzını yukarı kaldırıp gazozun içeri girmesini sağlayacağız. Vay canına! Bakın! Balon şişmeye başladı. Bu, gazozun içindeki gazın balona dolmasından kaynaklanıyor. İnanılmaz değil mi? İşte bu kadar. Sadece bir balon ve gazozla süper eğlenceli bir deney. Arkadaşlarınızla ve ailenizle deneyin ama unutmayın, her zaman bir yetişkinden yardım alın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.